Herkese merhaba arkadaşlar. Karantina günlerinde sokak hayvanlarını unutmayalım. Bizim mahalledeki kedi doğuracak. Doğumuna az kaldı. Her gün bu şekilde besliyorum. İç sütünü iç. Böyle bir kap su, süt veya evde artık olan neyiniz varsa sokağa bırakabilirsiniz bir kap içinde. Bu köşede de suyu var. Sabah da yemek getirmiştim. Şimdi de süt getirdim. Çünkü doğuracak kedi. Sokak hayvanlarını unutmayalım.